Bakalım misafirlerimiz bugün ne yapıyor? Yedinci günümüz. Bakalım ne yapıyor arkadaşlar ya?
Vur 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 vur. Vur geldim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ben geldim beyler.
Allah'ım nereden geldim ben buraya ya Rabbi? Beni kim getirdi?
Nasılsınız?
İyi.
Kadayıf yok mu ya? Kadayıf. Bitmiş.
Abi bunun ekranı baya küçüktür ya abi. Biraz daha büyük ekran olsaydı var ya.
Abi oynayacak mısın sen de?
Ya bu ne hal ya? Başka bir isteğiniz var mı?
Allah.
Rahat mısınız?
Abi kapıyı kapatırsın çıkarken sana zahmet.
İyi iyi. Sana zahmet.
Ben çıkayım o zaman.
İyi olur.
Biraz şey yapsaydık ama. Neyse, misafirdirler.
Abi sular kesildi.